Annem bana gölgelerden şekiller yapmayı öğretti havuç kafa. Bak şimdi. Bu tıpkı bir kuşa benziyor Damlacığım. Şimdi de tavşan yapıyorum. Bak bak. Bak bu da sensin havuç kafa. <laughs> Reha.
Merhaba Damla. Rın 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 rın. Bugün traktörümü de getirdim. Çiftçilik oynayalım mı?
Ne çiftçilik mi? Ha?
Traktörü havuç kafa kullansın. Rın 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 rın.
Ama Reha e, biz de tam...
Havuç kafanın bir çiftliği var. İçinde de traktör. Rın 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 rın. La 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 la.
Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Belki de gerçek traktörler kullanırız. Rın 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 rın.
Hayır, bugün ikimiz de bahçıvan olacağız.
Bahçıvanlık da çok eğlencelidir.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs> Şuraya bak, ne kadar büyük bir bahçe. Hem de bir sebze bahçesi.
Mısırlar burada, marullar burada. Ben otları temizleyeyim.
Ben de sulama yapayım.
Ben de kargalara uzak tutayım. <laughs> Acaba daha küçük bir kova kullansan daha mı kolay olur? Ha?
Tamam, yok bir şey.
<laughs> Aa, bu kuşlar kargaya benziyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, tam yedi tane karga. Hayır, onları yiyemezsiniz. Kışt, gidin buradan. Hay, aksi kıpırdamıyorlar bile. Gidin buradan diyorum. Kışt, gidin o mısırları rahat bırakın. Aa.
Elindeki mısırı mı kaptı?
Evet, resmen elimden kaptı.
Bak, sen orada bekle Damlacığım. Ben şimdi icabına bakarım.
Ha?
Buradan gitmeniz gerekiyor kargalar. Hadi size diyorum. Bakın ciddiyim. Gidin buradan. Kışt, kışt, kışt. Ee, git başımdan, imdat. Ee, oo!
Bu kargalar çok büyük.
Haklısın. Onları kaçırmak için kocaman bir korkuluk yapmalıyız.
Ah, iyi fikir.
Korkuluğumuzun iki kolu da tamam Damla. Şimdi bir de kafa lazım.
Kafa burada, buldum. İşte burada. Korkuluğumuzun kafası burada. Ah. Oh. Ah, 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 oh, oh,
Havuç kafa!
oh, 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 ah. Çıkarın şunu. Bence çok güzel oldu Damlacığım. Harika görünüyor.
Keşke bir de ses çıkarabilseydi.
Böyle mi?
Aa!
<laughs>
Damla, bizim korkuluk konuştu.
Benim dünyamda her şey mümkündür. Merhaba korkuluk kardeş. Ama gerçekten çok korkunçsun.
Teşekkür ederim.
Kargaları uzak tutacağından eminim.
Elimden geleni yapacağım.
Bahçede tek bir karga bile kalmadı Damla. Korkuluğumuz işini iyi yapıyor.
Aa, yine geliyorlar.
<laughs>
İşe yaradı. Hepsini korkutup kaçırdı.
Hayır, sanmıyorum.
Hey, git buradan. Bırak onu. Hey, git buradan dedim. Git bakayım. Hayır, hayır dur.
Bu yaptıkları hiç hoş değil.
Bu kargalar mısırı çok seviyor olmalı.
Kusura bakmayın çocuklar, kaçırmaya çalıştım ama olmadı. Onlar yedi tane, bense sadece bir taneyim.
Üç korkuluk daha olsa işine yarar mı?
Üç tane, bir de ben. Dört tane eder.
Yedi kargaya karşı dört tane korkuluğumuz olacak. Ne dersin?
Evet, bence deneyelim.
Neyi deneyeceğiz?
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.